Modern savaş stratejileri günümüzde fiziksel güçten ziyade radara yakalanmayan teknolojilerle de ölçülüyor. Görünmez güç kavramının öne çıktığı günümüzde dünyanın en yüksek hayalet kabiliyetine sahip ilk 10 ordusu listelendi. Türkiye'de listedeki yerini aldı.
Bölgesel gerilimlerin artması, jeopolitik konumlar ve kara savaşlarına yönelik eğilimin giderek azalması birçok ülkeyi hayalet askeri teknolojiler üretme konusunda harekete geçirdi. Modern savaş anlayışı artık siber ve yapay zekanın devreye girmesiyle ölçülüyor. Savunma sanayine ciddi bütçeler ayıran ülkeler savaş ihtimaline karşılık görünmez askeri teknolojiler üretme yarışında. Birçok ülkede düşük radarlı gizlilik özelliği olan savaş uçakları ve İHA'lar seri üretimde. Böylece dünyanın en güçlü orduları hayalet envanterini geliştiriyor. Yeni araştırmalara göre dünyanın gizli hayalet olarak adlandırılan en güçlü orduları belli oldu. Bu alanda Türkiye, ABD, Çin, Rusya dahil 10 ülke en güçlüler arasında yer aldı. ABD ordusu hayalet savaş uçaklarıyla listenin başında yer alıyor. F-22 Raptor, F-35 Lightning, B-2 bombardıman gibi savaş uçakları bu alanda dünyanın en iyilerinden. Çin de bu alanda önemli teknolojik bileşenlere sahip. Çin, J-20 Might Dragon, J-35, J-31 savaş uçaklarının yanı sıra 6. nesil uçak üretimine de başladı. Çin teknolojisi ABD'yi yakalamaya en yakın güçlerden biri. Görünmez savaş uçaklarında iddialı ülkelerden bir diğeri Rusya. Su-57 ve Su-75 gibi uçaklar hayalet savaş uçakları alanında üst düzey teknolojiler arasında yer alıyor. Savunma sanayindeki yerli atılımlar Türkiye'yi de hayalet ordu kavramını bizzat şekillendiren ülkeler arasına taşıdı. Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı Kaan'ın yanı sıra uçan kanat tasarımlı hayalet uçak Anka 3, Türkiye'yi bu alanda dünyada sayılı aktörlerden biri haline getirdi. 2026 itibarıyla bu teknolojiyi Milgem gibi deniz platformlarına da uyarlayan Türkiye, rakiplerini geride bırakarak üst sıralara tırmandı. Bu kabiliyet Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dünyanın en etkili görünmez güçlerinden biri yaptı. Pakistan, Mısır, Japonya, Güney Kore, Fransa ve Hindistan'da listede yer alan diğer ülkeler oldu.